Dişler sadece güzel görünmek için midir? <laughs> Hayır. Gerçekten burada size tavsiye edebileceğim şey, dişlerinize sahip çıkın. Dişlerinizi kaybetmeyin, dişlerinizi çektirtmeyin. Niye derseniz birçok nedende. Şimdi biz dişlerin etrafında tabii kökü var. Kök kemiğin içerisinde, çene kemiğinin içerisine girmiş durumda. Arada algaçlar var. Reseptör dediğimiz algaçlar var. Yani dişin üzerine örneğin parmağınızın ucuyla değseniz bile veya dişlerin arasında bir saç tanesi bile olsa bunu hissedebiliyorsunuz. Bunu nasıl hissedebiliyorsunuz? Buradaki reseptörler, algaçlar sayesinde. Bu algaçlar öyle bir şey ki size yerken, yemek yerken her ısırıkta, her yemek ısırığında çene kapama kuvvetinin değişmesini sağlıyor. Yani aradaki yiyeceğin sertliğine, yumuşaklığına bağlı olarak ısırırken bunun kuvvetinin değişmesini sağlıyor. Bu sayede çok fazla kuvvet sarf etmeden, örneğin et var dişlerinizin arasında, ona göre yumuşak bir ısırma kuvveti oluşturuyor. Isırmak istediğiniz şey eğer bir ceviz parçası, cevizi kırmak istiyorsanız ona göre çok daha kuvvetli bir ısırma kuvveti oluşturuyor. Yani periodontal reseptörler çekim olduğunda kayboluyorlar. Tamamen kayboluyorlar. Bunun yerine implant bile yapsanız, implant kemiğin içerisine vidalanmış bir çivi resmen. Dolayısıyla bu reseptörler olmadığı için tak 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 her ısırıkta <laughs> aynı kuvveti kullanacaksınız. Bu sert de olsa, yumuşak da olsa yediğiniz madde aynı şekilde ısırdığınız için yavaş yavaş dişleri zedeleyeceksiniz. Çene kemiğini zedeleyeceksiniz. Halbuki periodontal reseptörler bu zedelenmeyi kuvvetini değiştirerek, kuvvetini yiyeceğin sertliğine, yumuşaklığına bağlı olarak değiştirdiği için son derece etkili bir çiğneme oluşturuyor. Bu tek bir şey değil. Bunun yanında birçok şeyler bulduk. Örneğin eğer periodontal reseptörler, dişlerin etrafındaki reseptörler kaybolursa dişlerin birbiriyle olan ilişkisi de ortadan kayboluyor. Dişlerin çenedeki diğer reseptörle olan ilişkisi de kayboluyor. Reseptörler dediğimiz çenenin kemiğinin içerisinde reseptörler de var. Çene kaslarının içinde reseptörler de var. Bu iki ilişki olmadığı zaman çiğneme kuvveti etkilenebiliyor. Örneğin buna da bir örnek vereyim. Eğer periodontal reseptörleri ortadan kaldırırsanız çeneler bir bakıma yapışık gibi oluyor birbirine. Şu şekilde çeneler normalde bir tremör dediğimiz bir şey var. Ellerinizi şöyle uzattığınızda titrer elleriniz bir parça. Çeneler de böyle titriyor. Yani 8 Hz'lik bir titreme oluşturuyor.
Bu 8 Hz'lik titreme çenede periodontal reseptörler kaybolunca kayboluyor, gidiyor. Yani çeneleriniz artık titremiyor. Titremeyince birdenbire oluşan tehlikeli durumlara çeneleriniz yanıt veremiyor. Örneğin dişlerinizin arasında bir şey kırıldı, çeneler birdenbire durur, birbirine çarpmadan. Ama periodontal reseptörler kaybolursa tak diye birbirine çarpar ve dolayısıyla dişlerin kırılması, çene kemiğinin kırılması olayları ortaya çıkabilir. Bu nedenlerden dolayı tavsiyem dişlerinizi kaybetmemeniz, yani ağrı olsa, dolgu bile olsa bunu doldurtun. Çektirtmeyin. Yani en son safa çektirmek gerçekten. Onun için dişlerimize rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir gösteri aracı değiller. Aynı zamanda yiyeceklerin son derece iyi bir şekilde çiğnenmesi ve bir bakıma tehlikeli anlarda çenenin durdurulması olaylarına karıştığı için periodontal reseptörlerimize sahip çıkalım, dişlerimize sahip çıkalım.